Büyük Giza Piramidi, Mısır'ın sıcak kumlarının üzerinde yükselen, zamanın ötesinden gelen devasa bir yapıdır. Düşünün ki bu piramit binlerce yıl önce dev taş bloklar kullanılarak günümüzde bile gizemini koruyan büyük bir kral için yapılmış. Bu kral, piramidin içindeki gizli odalarda sonsuz bir uyku içinde yatıyor. Giza piramidini gökyüzüne ulaşmaya çalışan dünyanın en büyük oyuncak kum yığını olarak hayal edebilirsiniz ama aslında bu kralın sonsuza dek evi. Giza piramidini gökyüzüne ulaşmaya çalışan dünyanın en büyük oyuncak kum yığını olarak hayal edebilirsiniz ama aslında bu kralın sonsuza dek evi. Her bir kat bir öncekinden daha büyük bir sır saklıyor, sanki bir hazine avındasınız gibi. Zeus heykeli, Yunanistan'da bulunan gök gürültüsü ve şimşeklerin tanrısı Zeus'a adanmış, göğe ulaşan devasa bir heykeldir. Bu heykel o kadar yüksek ki sanki bulutlara dokunup gökyüzünü aydınlatabilir gibi. Zeus, elinde şimşeklerle büyülü ve güçlü bir kral olarak burada duruyor. Heykelin yanında durduğunuzu hayal edin, size gülümseyerek dünyanın en güçlü koruyucusu olduğunu hissettiriyor. Artemis Tapınağı, avcılık ve doğanın koruyucusu olan büyülü tanrıça Artemis için yapılmış, efsanelere gömülü gizemli bir tapınaktır. Bu tapınak, büyülü bir ormanın derinliklerinde sanki bir hazine sandığı gibi saklıdır. Etrafı sırlarla ve maceralarla dolu, keşfedilmeyi bekleyen gizemli bir ormanla çevrilidir. Çocuklar bu ormanda saklambaç oynayıp tapınağın gizemlerini keşfedebilir. Mausolos'un mezarı, antik dünyanın en büyük kralı Mausolos için yapılmış, zamanın ötesinden gelen muhteşem bir anıttır. Bu dev yapı, zekice dizayn edilmiş, birçok gizemi barındıran bir bulmacaya benzer. Mezarın içinde kralın hikayeleri, kahramanlıkları ve maceraları saklıdır. Çocuklar bu büyük mezarın koridorlarında gezinirken tarih öncesinden gelen hikayelere dalabilirler. Her taş ve oda bir başka sırrı ve macerayı anlatıyor gibi. Mezarın önünde durunca zamanın nasıl geçtiğini unutacaksınız çünkü bu yerde tarih canlanıyor gibi. Rodos heykeli, denizin üzerinde duran dev bir adam heykelidir. Bu devasa heykel, denizden gelen gemilere karşı merhaba diyor gibi duruyor. Heykel, adanın kapısında koruyucu bir bekçi gibi duruyor. Çocuklar bu büyük heykelin yanına gelince sanki dev bir dostları olduğunu hissedecekler. Denizin ortasındaki bu devasa heykel, hikayelerle dolu bir macera başlangıcı gibi. İskenderiye Feneri, çok eski zamanlarda gemilere yolu göstermek için yapılan büyük bir fenerdir. Bu fener, geceleri denizde kaybolan gemilere "Buradayım, bu yolu takip et" diyor gibi. Denizin üzerinde parlayan büyük bir yıldız gibi görünüyor. Çocuklar bu büyük fenerin ışığını takip ederek büyülü bir yolculuğa çıkabilirler. Fener denizlerin ve maceraların başlangıcı gibi her gün yeni bir hikayeyle dolu.